Merhaba arkadaşlar, ben Seçil Bera Demirel. Konya Ticaret Odası Karatay Üniversitesi Psikoloji 4. sınıf öğrencisiyim. Aksaraylıyım. Sizlere bu zorlu tercih döneminde az da olsa yardımcı olabilmek için bölümüm ve üniversitemiz hakkında kısaca bazı bilgiler vermek istiyorum. Öncelikle psikoloji bilimi insanların zihinsel ve ruhsal süreçlerinin bilimsel yöntemlerle çalışıldığı bir bilim dalıdır. Klinik, gelişim, sosyal gibi birçok alt dalları mevcuttur. Üniversitemizde her yıl düzenlenen psikoloji günleri ve psikolojik gelişim atölyeleri sayesinde alanımızı daha yakından tanıyabiliyoruz ve farklı deneyimler elde ediyoruz. Geçen yıl üniversitemizde psikoloji laboratuvarlarımız açıldı ve biz bu psikoloji laboratuvarlarında uygulamalı olarak derslerimizi görebiliyoruz. Peki neden KTO Karatay Üniversitesi? Üniversitemizi tercih etmemdeki en önemli etkenlerden biri birçok başarıya imza atmış güçlü bir akademik kadroya sahip ve Ticaret Odası Üniversitesi olmasının ayrıcalığıyla bize birçok staj ve iş imkanı sunulmaktadır. Üniversitemizde Erasmus Öğrenci Değişim Programı'yla 3 ila 12 ay arasında yurt dışında staj ve eğitim imkanı almaktayız. Burs kısmına da değinmek istiyorum arkadaşlar. Ben tercih bursundan faydalanıyorum. Ücretli kontenjandan ilk 4 tercihe KTO Karatay Üniversitesi'nde tercihte bulunursanız tercih bursundan faydalanabilirsiniz. Biliyorum ki bir öğrenci için üniversitenin konumu da önemlidir ve üniversitemizin konumu Mevlana'ya ve çarşı merkezine 2 kilometre uzaklıkta olup önünden tramvay, dolmuş ve otobüs geçmektedir. Ulaşım da çok rahattır bu konuda. Umarım güzel tercihlerde bulunursunuz arkadaşlar. Sizin için güzel sonuçlar olur. Senin tercihin, senin üniversiten.